Bismillah, Allah Allah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah, Aliyun Veliyullah, Mürşidin Kamilullah, Kutbe-i Devran, Duvazda 12 İmam, gönül birliğine, can birliğine, cem birliğine, gönülden diyelim Allah Allah, Allah Allah, Hak Muhammed Ali Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli. Saklaya, bekleye, göre, gözete, ne deyim, ne deyim, ne edeyim dedirttirmeye, dertlere devalar, borçlara edalar, hastalara şifalar, evlat isteyene hayırlı evlatlar, devlet isteyene hayırlı devletler nasip ederek, deryada, denizde, sahrada, çölde, top tüfek ağzında kalıp ya Ali carımıza yetiş diyenin carına yetişesin. Cümle ümmeti Muhammed'in, eşimizin, dostumuzun, talibimizin, muhibbimizin ağız tadlarını bozmaya, daima bugünlere erişmemizi nasibi müyesser eyleye, yoldan, erkandan, katardan, didardan ayırmaya, üçler, beşler, yediler, 12 imamlar, 14 masumu paklar, 17 kemerbestler, 40'lar, 72 Kerbela şehidi ve Şahı şehidi Kerbela'nın hayır himmetleri üzerimizde hazır ve nazır ola. 80 bin Anadolu ereni, 90 bin Horasan piri, 100 bin gayib erenlerin hayır himmetleri üzerimizde hazır ve nazır ola. Dil bizden, nefes pirden, duası bizden, kabul yüce Allah'tan ola. Ali Baş Hızır da yoldaşımız ola. Gerçe hü mümine ya Ali, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Cümlenize aşkı niyaz ediyorum, aşkı muhabbetle selamlıyorum sevgili canlar. Şükürler olsun bir muhabbet deminde daha bir aradayız. Yolumuzda, erkanımızla ilgili esasların muhabbetini yapıyoruz. Ta ki dinleyelim, anlayalım ve hayatımıza tatbik edelim, uygulayalım diye sevgili canlar. Yolumuzun, erkanımızın olmazsa olmazlarından olan cem erkanı üzerinde durmaya çalışıyorduk. Gücümüzün yettiği kadar, elimizden geldiği kadar sevgili canlar. Perşembeyi cumaya bağlayan gece çera uyandırıp hak ile hak olmak niyetiyle cem olacağız. Cem olmak dileğindeyiz, cem oluyoruz. Buna ait erkanı, buna ait hakikatleri dilimizin döndüğü kadar, elimizden geldiği kadar ifade etmeye çalışıyoruz. Bundan önceki muhabbet deminde sevgili canlar, evden helallik almak suretiyle, herkesin rızalığını, herkesin helalliğini almak suretiyle, temiz elbiselerimizi giymek suretiyle cem olacağımız meydana, cem olacağımız huzura, cem olacağımız mekana vardık. Sağ taraf İmam Hasan'ı, sol taraf İmam Hüseyin'i, alt eşik Fatıma Zehra'yı, kapı ise İmam Ali el-Murtaza'yı temsil ediyor dedik. Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali dedik. Kapının sağına soluna niyaz ettik. Ayağımızı eşiğe basmadan meydana girdik. Cem meydanına girdik. Meydana niyaz ettikten sonra edeb erkan şeklinde geçtik, yerimize oturduk. Zakirin söylediği deyiş ve nefeslerle kalbimizi hazırlamaya çalıştık. Biraz sonra tevhid diyeceğiz, miraçlama diyeceğiz, semah diyeceğiz, çera uyandıracağız. İşte gönlümüzün, kalbimizin ter taze olması, pirupak olabilmesi için zakir deyişleriyle, nefesleriyle bizi buna tabir yerindeyse hazırlıyordu, hazırladı, hazırlayacak. Bunun zamanı diye bir şey yok. Hani imkanı olanlar yarım saat evvelden, hatta 40 dakika, 45 dakika evvelinden gelirler böyle. Huzurda edeple otururlar. Dünya kelamına ait hemen hemen hiçbir şey konuşmazlar. Bunu kıylukal kabul ederler. Boş laf lakırdı kabul ederler bunu. Kesinlikle ve kesinlikle, kesinlikle Hak Muhammed Ali yolunun gayrısından hiçbir şey, ondan gayrı hiçbir şey konuşmazlar. Bu 10 dakikada sürebilir, 20 dakikada sürebilir, yarım saatte sürebilir. Şey değil. Belli bir ölçüsü, belli bir sınırı yok. Ama dede ne zaman destur, pir postuna oturacak mürşit geliyor, dede geliyor, edeb erkan, sükutu lisan, mümine nişan dediği zaman herkes hemen sükutu lisan, herkes, bütün diller susar, herkes dizlerinin üzerinde edeb erkan şeklinde dedenin gelip, pirin gelip posta oturacağı anı bekler. Dede gelir, posta niyaz ettikten sonra, meydana posta niyaz ettikten sonra posta oturur sevgili canlar. Ve gülbangını okur. Demin benim dilimin döndüğü kadar okuduğum veya işte farklı farklı tercümanlar, farklı farklı gülbanklar, farklı farklı niyazlar. Her dede kendi dağarcığında ne varsa bunu okuduktan sonra sevgili canlar, bunu okuduktan sonra öncelikle bizim yolumuz rıza yoludur sevgili canlar. Ha bu arada şunu da hatırlatayım, şunu da söyleyeyim. Öncelikle derken şimdi belli bir şeye göre, belli bir sıraya göre ben anlatmaya çalışacağım elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar. Belli bir sıraya göre hareket edeceğim ben. Kendime göre de bir mantıkla hareket edeceğim. Ama unutulmamalıdır ki, unutmayın ki yol bir, sürek bin bir sevgili canlar. Yol Hak Muhammed Ali yolu ama bu Hak Muhammed Ali yoluna talip olmak noktasında farklı farklı bölgelerde farklı farklı ritüeller olabilir. Hiç şey yok. Hizmetlerin biri öne alınır, diğeri onun arkasına alınır. Hizmetlerin hepsi birden olur, belli peyderpey, belli aralıklarla, belli bir silsileyle olur. Allah eyvallah.
Ben kendi şeyime kadar, kendi bildiğim kadarıyla, kendi öğrendiğim kadar pirlerden, mürşitlerden, seyitlerden öğrendiğim kadar ben bunu söylüyorum, böyle anlatıyorum. Ama bu illa da böyle olacak, işte şu hizmetten sonra mutlaka bu hizmet gelecek, olmazsa olmaz, böyle bir şeyimiz yok. Yol bir, sürek bin bir sevgili canlar. Yalnız, yalnız şu da unutulmamalıdır ki sevgili canlar, sürek yola götürüyorsa sürektir. Eğer o sürekten yürüdüğümüzde Hak Muhammed Ali yoluna varıyorsak eğer, tamam o zaman sürek değil 1001, isterse 10.001 olsun, isterse 100.001 olsun. Hiç fark etmez. Kural ne kural? Esas ne? Ana esas sürek gide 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 Hak Muhammed Ali yoluna varacak. Varıyorsa Allah eyvallah. Diyeceksiniz ki peki varmayan da mı var? Vallahi sevgili canlar, bu hamur çok su götürür. Bu hamur çok su götürdüğü için bu muhabbet deminde bir şey demek istemiyorum. Ha, zaman gelir, gün gelir, size ardı ardı sıra 15, 20, 30, 40, 50 deyişi arka arkaya söyleyip o pirler, o mürşitler neler söylemişler. Pir Sultan Abdal Pirimizin söylediğine bakın hele. 400 sene önce, 400 sene önce. Ne diyor? Diyor ki benden selam olsun gül yüzlü şaha, kurduğu yolları tutmuyor talip. Herkes kendisine bir yol sürüyor, mürşit buyruğunu tutmuyor talip. İçeri giriyor ben ikrar hak diyor, dışarı çıkı ben ikrar yok diyor. Senden gayrı bana mürşit çok diyor. Herkes bildiğine gidiyor talip diyor. 400 sene önce söylüyor bunu. Bu yüzden bu hamur çok su götürür. Yol bir, sürek bin bir. Süreğin kural ve kaidesi, gerek ve yeter şartı Hak Muhammed Ali yoluna bizi götürecek. Götürmüyorsa o zaten bizim süreğimiz değil. Ama cem erkanında şu hizmet önce olur, bu hizmet sonra olur, şu şekilde olur, bu şekilde olur, böyle bir kural, böyle bir kaide yok. Böyle bir kaide yok. Dede, ben dediğim gibi kendime göre bir kurguyla, kendime göre bir mantıkla anlatacağım. Dede posta niyaz edip Hak Muhammed Ali postuna, mürşit postuna, pir postuna oturduktan sonra bizim yolumuz rıza yoludur sevgili canlar. Bizim yolumuz rıza yoludur. Dedim ya, evden çıkarken evdekilerden razılık isteyeceksiniz. Ben gideceğim Hak Muhammed Ali yoluna talip olacağım. Senin rızalığın var mı diyeceksiniz. Herkesten rızalık alıp gideceksiniz. Ki Kimsenin gönlünü, kimsenin kalbini kırmayacaksınız sevgili canlar. Onun için dede öncelikle kendi adına rızalık ister sevgili canlar. Kendi adına. Ne demek kendi adına? Der ki oradaki taliplere, orada bulunan cem erenlerine, siz dede olarak, bu posta oturan bir mürşit olarak bana der şey misiniz? Benden razı mısınız? Eğer oradaki canlardan, o cem erenlerinden herhangi bir tanesi kalkıp da herhangi bir sebepten dolayı dedeye derse ki ben senden razı değilim derse, ben senden razı değilim derse, o zaman o talibin razı olması lazım. Eğer razı olmuyorsa ya o dedenin cemi terk etmesi lazım ya o talibin cemi terk etmesi lazım. İkisi aynı anda aynı mekanda bulundukları zaman cem yürümez. 12 hizmetle cem yapamazsınız o zaman. Evvela dede kendi adına, kendi için rızalık ister. Fecir suresinin 27, 28, 29. ayetlerini okur önce. Der ki işte, ey razı etmiş ve razı edilmiş nefis, itminana ulaşmış, tatmin olmuş nefis. Rabbin senden razı, sen de Rabbinden razı olduğun halde Rabbine dön, kullarımın arasına gir ve cennetime dahil ol. Bunları okur, ondan sonra da kendi adına rızalık ister. Oradaki bulunan cemerenlere Allah eyvallah dedim mi sevgili canlar? Birbirlerinizden razı mısınız? Allah eyvallah. Benim herhangi bir hakkım varsa hakkımı helal ediyorum. Sizler de birbirlerinize hakkınızı helal ediyor musunuz? Allah eyvallah. Helal ediyor musunuz? Allah eyvallah. Helal ediyor musunuz? Allah eyvallah. Hak Muhammed Ali adına, yol erkan adına 3 defa tekrar ettirir. Herkes birbirinden razı. Herkes birbirine o anda olan haklarını helal etti. Tamam. Gönüller bir oldu, artık cem olabiliriz. Sakın şunu unutmayın sevgili canlar. Aynı zamanı ve aynı mekanı paylaşan insanlar cem olmuştur anlamına gelmez. Yani biz bir cem evine gidelim. Ondan sonra saat 8'de işte Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece saat 8 ile 10 arası orada bulunalım, bir cem olduk. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Kalbimizde yanımızdaki canla alakalı bir gılli kuşumuz varsa, bir kıskançlığımız varsa, bir hasetimiz varsa, bir gıybetimiz varsa, bir iftiramız, bir yalanımız varsa nasıl cem olacağız biz? Bedenlerin yan yana durması cem olmak değil sevgili canlar.
Gönülden gönüle gönüllerin cem olması lazım. Gönüllerin cem olabilmesi için de herkesin birbirinden razı ve herkesin birbirlerine mevcut olan haklarını ne yapması lazım? Helal etmesi lazım. Yoksa ne o dede cemi yürütebilir, ne o talipler cemi yürütebilirler. Bu yüzden de bu rızalık alındıktan sonra ve birbirlerine de haklarını helal ettikten sonra dede bu sefer ne yapar? Bu sefer orada cemde bulunan cem erenlerini dara kaldırır ve dar duası verir sevgili canlar. Onu bir sonraki muhabbet deminde nedir bu dar duası? Nereden çıkmış bu? Bizim darda duruş şeklimizin manası nedir? Niye öyle o şekilde o tarzda duruyoruz? Elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar onları da anlamlandıracağız. Derseniz ki niye böyle yapıyorsun? Niye yapıyorum biliyor musunuz? Ne yaptığımızı bilelim diye öyle yapıyorum. Ne yaptığımızı ve ne dediğimizi bilelim diye. Dede bize ne diyecek? Biz dedeye ne söyleyeceğiz? Bunun anlamını bilelim de ona göre yapalım. Mesela dar çeken didar görsün, didar gören hakka ersin, Fatıma ana cümlemizin muradını versin, müminler safaya gelsin deyince dar duası bitiyor, müminler oturuyorlar. Biraz da rahat oturuyorlar. Peki ne demek dar çeken didar görsün? Ne demek şimdi bu? Didar gören hakka ersin. Ne demek bu şimdi? Bunları böyle tekerle, affedersiniz böyle tekerleme ezberler gibi mi ezberleyeceğiz yani? Alalım elimize, şimdi gerçi şükür ezbere ihtiyaç da yok yani. Elimizde bir tane telefonumuz, tabletimiz olduktan sonra bir de barkovizyonla da yansıttıktan sonra ezberlemeye ne gerek var? Zakir'in söylediği deyiş ve nefesleri öyle yapıyorduk Cem'de sevgili canlar. Güzel oluyordu. Güzel oluyordu. Bütün canlar beraber söylüyorlardı. Onları yansıtıyorduk işte ekrana ve güzel güzel teknolojinin imkanlarını kullanıyorduk. Kullanmaya da devam edeceğiz Cenab-ı Hak nasip ederse. Ezberlemedir. Ama tamam da bunun anlamı ne? Bunun manası ne? Niye biz bunları yapıyoruz? Niye kaç kaç türlü dar var? Bunların ne anlama geliyor bunlar? Bunların hepsini dilimizin döndüğü kadar izahını yapacağız. Cenab-ı Hak bizleri Hak Muhammed Ali yolundan ayırmasın, yola hakiki talip eylesin. Cenab-ı Muhammed Mustafa'ya hakiki ümmet, kendisine de hakiki kul eylesin. Yoldan, erkandan, katardan, didardan ayırmasın. Pirlerin, mürşitlerin, aşıkların, sadıkların hayır himmetleri üzerimizde hazır ve nazır olsun. Nuru Nebi, Kerem Ali Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli. Evliya keremine, gerçekler demine, gönüller birliğine, cem birliğine Allah eyvallahı.